Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi iki şey alabilir miyiz biz?
Hayırdır Mahir, öyle çağırınca bir anda panik oldum ya.
Emniyette konuşmayalım dedim ya, sorun yok.
Ha. Ya Mahir, bu Canfeza ile aranızda olanlar yani biraz...
Konu Can Feza değil. Özelimize girmesen olur mu 2 dakika? Selim ölmüş.
Ölmüş mü?
Aa, şişlemişler 3 gün önce. Muhtemelen seninle telefonda konuşurken oldu. Görüşürken.
Ha, o yüzden söyleyemedi demek. Vallahi ne diyeyim? Allah rahmet eylesin yine de. Sağ ol dayı.
Boris'in bir kızı varmış. Gökçe ismi.
Ha, onu da söylediydi. Doğruymuş demek. Buldunuz mu kızı?
Yok, araştırıyoruz. Ben başka bir şey için çağırdım seni.
Olur tabii.
Bu Boris'in artık örgütü mü, işte organizasyon mu ne diyeyim bilmiyorum. Senin bir bilgin var mı?
Vallahi ne biliyorsam anlattım ben Mahir. Yani hani ben bir tek Boris'i biliyorum. Boris'le çalışıyordum. Onun arkasında, önünde, yöresinde kim var inan bilmiyorum yani.
Ama birileri var.
Var var, muhakkak var tabii ama dediğim gibi ben sadece Boris'in adamlarıyla muhatap oluyordum. Onlar malı getiriyorlardı. Ben işte limandan gemilere yüklüyordum. Sevkiyatını falan yapıyordum. Sonra da paramı alıyordum. Bu.
<clears throat> Evet. Peki. Babam. Babam öleceğini biliyormuş.
Baban muhakkak benden daha fazla şey biliyordu tabii. Babanı tehdit ettiklerini biliyorum. Yani bu işlerden elini ayağını çekmesini çok istediler. Bulaşma dediler ama işte rahmetli çekmedi.
Peki bir para almış olabilir mi? Yüklü bir miktar para.
Yani olabilir. Olabilir ama ben babanın o parayı aldığını sanmam. Hem alsa niye tehdit etsinler ki? Bak Mahir, yani benim senin rahmetli babanla hiçbir düşmanlığım yoktu ki. Hatta yani onu uyarmıştım. Kurcalama bu işleri demiştim. Bu Boris'in arkasındakiler işte bana bir emir verdiler. Mehmet Müdürü oyunun dışına çıkaracaksın dediler. Ben kabul etmedim ilkinde.
Kabul etmedin mi?
Etmedim ama işte ailemi öldürmekle tehdit ettiler beni. Yani bir kere bulaşmışım ya onlara.
Tamam, tamam, tamam anlatma. Anladım. Anladım.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.